Aşağı indiğimizde bir yani manzaraya bakalım derken bir baktım ki bizim araç bize doğru geliyordu. Çocuklarım çığlık atıyordu. Ve o anda ben dayanamadım.
Kendini zorlama anlatamayacağız.
Aracın önünde atladım.
Kumanda orada mı?
Kumanda eşimin yanında sanırım. Kumanda orada mı?
Düğmesi varsa televizyonu kapatalım ya.
Aracın altında kaldım o an. Yani her yani bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum yani çalışan arkadaşlarımıza. Sağ olsunlar hepsi. Olay pikniğe gitmiştik. Ee, şeyden geldiğimizde, Başkonuş Yaylası'na geldiğimizde yüksek bir yer vardı, uçurum gibi bir yer. O oraya geldiğimizde eşimle indik aşağıya, bir manzaraya bakalım dedik. Ben de o anda çocuklarım aracın içindeydi. Aracın yani bir şeye bakalım dedik. Ee, manzaraya baktık. O anda arkama döndüm ki aracım bana doğru geliyor. Aracım bana doğru gelince bir baktım çocuklarımın çığlığını duydum. Çığlığını duyunca da mecburen arabanın önüne atlamak zorunda kaldım. Yoksa aracım uçuruma gidiyordu. Çocuklarım da içindeydi. Yani yapacağım yani gereken şey yaptım yani. Abi araca bir yani önünde durdum, aracı durdurmaya çalıştım. Ve o anda araç durunca da e, teyzemin kocası da vardı yanımızda. O da birden araca gelince el freni çekti. Araç duydu. Yoksa araç bir anda onlar olmasaydı Allah muhafaza uçuruma doğru gidecekti aracı. İşte sıyrıklar, mıyrıklar, kesikler, mesikler hep bayağı vardı. Vallahi buraya geldim, şey yaptılar, e, iç kanama geçiriyordum ha. Getirdiklerinde iç kanama geçiriyordum. E, kaburgalarım kırılıktı bayağı. E, kırık mırık yerlerim vardı işte. İç kanamayı durdurdular sağ olsunlar. E, doktorumuz hemen e, şey aldı beni, ameliyatına, ameliyata aldı işte, yüzümü ameliyat yaptılar. Süreç güzeldi çok şükür, bir sıkıntı yoktu yani, sağ olsun doktorumuz yardımcı oldu. Gerekeni yaptı yani. Öyle bir şey var yani gerçekten doktorumuz anlattı bana, dedi e, eski haline getireceğim dedi. Sen dedi hiç kaygısız ol, sıkıntı yapma dedi. Yani gerekeni ben yapacağım dedi. Sen bana güveniyorsan dedi sıkıntı yok dedi. Ben de önce Allah'a sonra kendine güveniyorum zaten. Ben şu anda yaşadığıma şükür ediyorum. Yani yüzüm öyle de kalsa sorun değil. Sadece yaşadığıma şükür ediyorum, o yeter bana.
Doktor da geliyormuş zaten, röportaja başlayalım mı sizinle isterseniz? Sizin telefondan diyor.
Bir de son dördünüzün beraber olduğu.
E, hastamız e, araç dışı trafik kazasıyla geldi. İçinde çocukları varken e, araç bir anda boşa düşüyor. E, falezlere e, yuvarlanmadan önce hastamız durdurmak için aracın altına e, giriyor. E, hastamızın sol tarafında e, sol yüzünde bir doku defekti vardı. E, kırıkları vardı. E, doku defektini biz e, bacağından aldığımız e, dokuyu naklederek e, iyileştirdik. Şu an üçüncü haftasında hastamız.
E, herhangi bir sorun olmadı. E, güzel geçti ameliyatımız.
Ne kadar?
E, ameliyat yaklaşık beş saat sürdü. E, beş altı saat kadar sürdü. E, kırıkları da vardı tabii. E, o açıdan e, zorlu bir ameliyattı bizim için.
Ne zaman?
Hastamıza uygulanacak bir inceltme ameliyatı olacak. Doku, kalın bir doku bacağından aldık. E, yaklaşık e, altıncı ayında tekrar bir ameliyat düşünüyoruz hastamıza. E, bacak bölgesinden aldık sonuç olarak. Biraz da doku uyumsuzluğu var. Ancak e, onu gidermek için bir e, liposuction yapabiliriz hastamıza.